Size merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şimdi Sinop'taki apart odamızı tanıtacağım. Oda turu çekeceğim daha doğrusu. İnşallah çekebilirsem. Bir rahat bırakmıyorlar beni. Evet, şimdi şuradan yavaş yavaş girelim ve oda turumuzu yapmaya çalışalım. Evet, şöyle kapıdan giriyoruz. Burası 1+1. Ah, düşüyordum bu arada. Şurası banyo. Şöyle duşu var, perdeli. Şurada yatak odası var. Çift kişilik yatak var bir tane. Bir oda şöyle. Bir arada yerleşmeye de çalışıyoruz bu arada. Burası salon. Şurada 3 tane tek kişilik yatak var. Bir tane de şöyle ekstradan yatak getirdiler çocuk için. Normalde biz toplamda 6 kişiyiz yani. Şuradan size havuzu göstereyim. Gördüğünüz gibi odamız havuz manzaralı. Biz buraya birkaç yıldır geliyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok memnunuz. O yüzden yine buraya geldik.
Peynir sen oraya değil mi?
Şurası mutfak. Şöyle tabak, çanak, bardaklar falan var. Şöyle vantilatör var. Şöyle elektrikli ocak var. Çaydanlık koymuşlar. Kettle da koymuşlar.
Sen.
Çay şeker getirdik. Burada balkon var. Şurada minik bir buzdolabı var. Şöyle bir yuvarlak masa var. Sandalyeler var. Akşamları burada oturup çay içeceğiz arkadaşlar. Otel odasından daha iyi oluyor. Normalde otel odasında sıkıcı oluyor. Girip orada kalmak zorunda kalıyorsunuz. Çocuk havuzu da var gördüğünüz gibi. Şöyle şezlonglar var. Şöyle bahçesi falan var. Şu karşıda da sahili var. Gerçekten çok güzel burası. Sinop'ta Diyojen Otel. Tavsiye ediyorum size. Biz buraya 5. falan gelişimiz herhalde. Başka da gösterecek bir şeyimiz yok. Biz şimdi üstümüzü başımızı giyineceğiz. Şöyle bulaşıklık falan. Deterjan bizim miymiş? Onu bilmiyorum. İşte böyle.
3 gece burada kalacağız. Ondan sonra da Samsun'a döneceğiz inşallah. Şimdi biz tatilimize başlayalım arkadaşlar. Sizler de videomuzu keyifle izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.